Çorum bekliyor, hızlı tren geliyor. Şu anda pazar olmasına rağmen çalışmalar 24 saat esaslı olarak devam ediyor. Tren bu hat üzerinden mi gidecek? Tren buradan gidecek.
Şu anda platformumuz sıfırlanmış vaziyette. Kilometre 26 aç kapa tünelimiz. Burada yarmalar çok yüksek meblağlara ulaştığı için bir mukayeseli geçit yapılıp aç kapa tüneli dediğimiz bu imalatlar yapılıyor. Bu imalat da bitme aşamasına geldi. %70'lerdeyiz. Bu tamamlandıktan sonra üzeri doldurulup alttan trenimiz geçecek, trafiğe verilecek.
Abi buranın bir özelliği de şu noktası, sıfır noktası.
Evet.
Burada bu noktadan sonra Çorum sınırları içerisine girmiş bulunuyoruz şu anda.
Aynen. Şu anda 500 metre Çorum tarafındayız.
500 metre Çorum sınırları içerisindeyiz.
Evet.
Karşı taraf Ankara istikameti. Buradan trenimiz Çorum'a doğru noktadan hareket edecek inşallah.
Evet. Doğru. Evet.
Toplam 6200 metre 7 tane tünelden oluşan tünelimiz var. T1, T2, T3, T4, T5, T6 ve T7 tünelleri. Bütün tünellerde çalışmalarımız devam ediyor şu an. Yaklaşık bugün itibariyle 1200 metre toplamda bir ilerleme sağladık.
Evet, bugün pazar olmasına rağmen hem bu tarafta T6 tünelimizin çıkışı ve Çorum istikametinde T7 tünelimizin girişi ve tünel şu anda tüm hızıyla çalışmalara devam ediliyor. Tabii bu bizim için çok önemli bir hizmet. Tek kalemde Çorum'umuzun aldığı en büyük yatırım tutarı ve çok uzun zamandır, 50 yılı aşkın bir zamandır şehrimizin çok büyük bir talebiydi. Bu kadar büyük bir çalışmayla inşallah buna belirtilen tarihte kavuşacağız. Şu anda tam 109. kilometredeyiz. Delice'den sonra tam arkamızda Çorum'un ışıkları şu anda görülüyor. Tabii bundan sonraki 119. kilometre, tıpkı bizim plakamızın olduğu gibi inşallah 119. kilometrede de Çorum yolcu terminalimiz olacak. Burada emeği geçen başta sizler olmak üzere Ulaştırma Bakanlığımıza, Sayın Bakanımıza ve ufkuyla gösterdiği vizyonla ve hizmet aşkıyla memleketimize hiç durmaksızın hizmet eden Sayın Cumhurbaşkanımıza Recep Tayyip Erdoğan'a da Çorum'umuz adına, Çorumlular adına bir kez daha teşekkürü bir borç biliyorum.